GameStation herkese merhaba arkadaşlar, ben Berserk ve Cat Mario'nun 5. bölümüne hoş geldiniz. Hop geçtim. Yes. Yani burada ne var merak ediyorum. Altın. Mantar. Da, ha anladım. Yes. Burada ne var? Yıldız. Ya. Olmaz ki abi. Ne? Oha, her seferinde burayı mı yapacağım? Hop. Başlarım ama ya. Ben de telefonda buralara gelemedim, o yüzden bilgisizdim. Öf. Eksi 31. Ne? O yoktu eskiden. O eskiden yoktu. Onun amacı ne? Hayır yapacağım. Kafaya tak oy. Eksi 33. Eksi 33 ne ya? Hop. Daha. Of. Abi şaka mı yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun? Ne bu yani? 36. 40'ta bitiriyorum bölümü. 40. Eksi 40'ta bitiyor. Ya o ne abicim ya? Kedinin de bıyığına mı kılına mı ne bir şey ne dedi. Kedi öldü ya. Olmaz olsun böyle kedi. Böyle kedi mi olur ya? Sikeceğim ya. Eksi 38. Zıplarsam yine o şeye çarpacağımı biliyordum. O yüzden hiç zıplamaya zahmet bile etmedim.
Nihayet. Altın al. Mantar al. Mantar gitsin şunu patlasın. Hadi. O kadar da şey de değil ama. Yıldız. Aşağı düş. Geliyor. Abi ya yapma. Evet, eksi 40. Ama bir kerecik daha oynayacağım. Eksi 41'de bitireceğim. Ama bu kadar da kötü ölünmez ki. Olmaz böyle iş. Ne hiçbir şey olmadı. Za. Ya böyle iş olmaz olsun. Yapmayın arkadaşım böyle. Hani böyle bir işsizlik olmaz. Abi harbi diyorum seriyi bitireceğim ya. Hani çok kötü sıkıyor. Devam etmeyeyim diyorum. Arada BSG seri olmaz arkadaşım. BSG biricik oynarsın. Bir siktir git dersin. Biter. Ama ben bitirmiyorum. Sikeceğim ya. Koymuşsunuz oraya orospu bir kedi. Diyorsunuz ki bu kedi diyorsunuz. Hani hey demiyorsunuz ki bu kedinin burada ne işi var? Hani tamam onu geçtim, bir de diyorsunuz ki sen de diyorsun bu kediye bölümü bitirteceksin diyorsun. Adamı iyice deli ediyorsun. Olmaz ki abi böyle iş. Olmaz ki. Asiktir çok iyi. Asiktir çok iyi. Mükemmel bir bokluk çıkmaz mı? Hiç siklemem. Kesin bunlar fake ha. Siktir. Oha. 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 Abi zıplamadı ya. Tamam bu son. Kaç olmuş ölüm? 47. Tamam bu son. 48'e bitiyor. Mantar da var ya bana piçliğine yavaş yavaş gidiyor ya. Hop yine benim istediğim gibi oldu. Hatta bu sefer daha iyi oldu. Yine yürüyelim, gidelim. Bu şeyi çok merak ettim.
Şaka mı ya? Gideceğim. Böyle olacak. Hani siktirin gidin ya. Tamam, 49'a bitiyor. Sadece yeşil şeyi merakımı yaptım ben bu aptallığı. Yoksa yapmazdım. Hadi. Hadi. Yes. Hı hı. Tamam, bu bölümde bitiririm hatta belki. İşlerim iyi. Hey hey giderse. Yapma lan böyle piçlik. Hmm. Ne? Siktimin kedisi ya. Olmaz böyle ölüm. Bu bölüm uzun olacak ama geçeceğim. Bana ne? Bana ne? Bu son zaten. İzlediğiniz için teşekkürler. Cat Mario'nun bir bölüm daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz likelamayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. İyi günler, iyi yayınlar, iyi oyunlar, sizleri seviyorum. Görüşürüz.